Maaşlara yansıyacak.
Sevgili seyirciler, bilmenizde yarar var. Her gün balık nesli tükeniyor. Yakında balık kalmayacak. Nedeni de kirlilik. Bugün TURMEPA İstanbul'da birinci Uluslararası Marmara ve Karadeniz Konferansı'nda işte bu felaketi tartıştı.
Denizlerin olmasa insanlığın yarısı açlıktan, yarısı da soğuktan ölür. Deniz yedi milyar insanı besleyen taşımacılığın yüzde seksen altısı denizlerden yapılıyor.
Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Binali Yıldırım açık açık uyardı. İstanbul Lütfi Kırdar'daki birinci Uluslararası Marmara ve Karadeniz Konferansı'nda konuştu. Deniz temizliği konusunda herkesi farkındalığa davet etti.
Hepimiz el ele vereceğiz. Bu işte farkındalık oluşturmak gerekiyorsa onu yapacağız. İşte bu onlardan bir tanesidir. En önemlisidir. Deniz Temiz yıllardan beri bunu yapıyor. Farkındalık oluşturmaya çalışıyor.
Konferansın sahibi TURMEPA Deniz Temiz Derneği. Derneğin onursal başkanı Rahmi Koç da denizlerdeki kirliliğe dikkat çekti.
elli yılda Karadeniz'deki balık türünün yarı yarıya azaldığını, yani elli ikiden yirmi altıya indiğini gördük. Düşünün, sadece Marmara Denizi'nde yetmişli yıllarda görülen yüz yirmi yedi balık türü bugün sadece dört beşe inmiştir. İşin vahameti de buradan belli oluyor.
Konferansta Marmara ve Karadeniz'e yeniden hayat verecek bir ortak eylem planı için ilk adım atıldı. O adımı atanlardan biri de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş'tı.
Bireysel olarak bilinçlenme, çevre konusunda hassasiyetler, deniz konusunda hassasiyetleri ortaya koymak zorundayız.
Bravo TURMEPA'ya. Çok büyük iş yapıyorlar. Kısa bir aramız var, bizden ayrılmayın.